ATARÜZGAR ÖZSEYMEN'den hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda tabletimde kameram kapalı biliyorum ama konumuz değil. Arkadaşlar şu anda var ya çok kızgınım. Hani geçen de örümcek kıza kötü kokuyorsun deyip dalga geçen adamlar hakkında video çekmiştim biliyorsunuz. 11 tane görüntüleme almış. Babamın telefonundan çekiyordum. Şimdi tabletten çekiyorum. Neyse arkadaşlar, Ferit''i biliyorsunuz zaten. Ferit'in eşi örümcek kız var, örümcek çocuk var. Kalanları ben saymayayım. Siz biliyorsunuz zaten. Ferit'in karısı olan örümcek kıza kötü kokuyorsun deyip dalga geçmişler. Ulan siz kim oluyorsunuz? Siz ne hadde ne hasiyetle böyle bir şey yapıyorsunuz oğlum? Siz kimsiniz lan? Oğlum o yetmezmiş gibi. Hayır bak, örümcek kızla dalga geçiyorsunuz. Örümcek çocuk da bunu da duydu, şimdi benimle dalga geçerler mi diye çocuğun psikolojisini bozuyorsunuz. Lan oğlum siz kimsiniz lan, kimsiniz? Yok kirli haliyle örümcek kızı Ferit sevmezmiş, yok bilmem neymiş. Lan sever lan, sever sever. Size ne oluyor oğlum? Siz kimsiniz? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Teşkilat mısınız siz lan? Nesiniz oğlum? Oğlum bak, Ferit'e de yorumlarda yazıyorum zaten. Benim canımı sıkmayın. Arkadaşlar canım takipçilerim, şu an beni duyuyorsunuz biliyorum. Ferit'e de yorumlarda yazın. 9200 tane hacker adam örümcek kızla kötü kokuyorsun deyip dalga işte onları yarın öldür diye yoruma atın. Minecraft'ta videosunu çeksin kendisi zaten. Oğlum bak, o adamlar benim canımı sıkmayın, benim asabımı bozmayın. Lan siz kim oluyorsunuz da kadınla dalga geçiyorsunuz lan? Oğlum ne yaparsa yapar, insanlık hali değil mi? Size ne? Siz kimsiniz? Hayırdır? Ferit örümcek kızı her haliyle sever. Siz kimin ne hadde ne konuşuyorsunuz? Siz neyi ne yapıyorsunuz? Lan bir de o yetmezmiş gibi Ferit'in kılığına giriyorsunuz. Ferit'in kılığına girdikten sonra Ferit'i bir yere kaçırıyorsunuz. Ferit'in kılığına girip de dalga geçiyorsunuz. Herkes Ferit'in örümcek kızla kötü kokuyorsun deyip dalga geçtiğini sanıyor. Lan siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz siz? Nesiniz lan, nesiniz? Oğlum bak, beni oraya getirtmeyin. Benim sabrımla oynamayın. Benim asabımı bozmayın. Terbiyenizi takının. Arkadaşlar ben söyleyeceklerim bu kadar. Herkes yorumlarda gelsin. Yorumlarda hep beraber işbirliği kuralım ve bu adamların işini bitirelim. Hadi arkadaşlar şunlara gücünü gösterin. Oğlum o adamlar da bu videoyu izliyorsunuz. Oğlum bak, Ferit'e de yorumlarda sizi şikayet ediyorum. Bak benim canımı sıkmayın. Bak benim asabımı bozmayın. Siz çok yanlış kişiye bulaştınız. Tek diyeceğim şey bu. Daha da başka konuşmak istemiyorum. Dilimi yuttum yani. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizden yorumları bekliyorum. İntikamını alalım örümcek kızın intikamını alalım bu adamlardan. Hadi arkadaşlar desteklerinizi gösterin.